Merhaba sevgili arkadaşlar. Mizaç derslerimizin ikincisine hoş geldiniz. Birinci ders videomuzda, dört element konusunu işlemiş, bu elementlerin özelliklerini tanımıştık. Çoğumuzun, çok basit ve gereksiz gördüğü bazı bilgiler verdim. O bilgilerin ışığında, bu videomuzda ve sonraki videolarımızda mizaç konusunu genişleteceğiz. dört element videomuzda, Aristo'nun dört element teorisini, iki durum belirterek özetlediğini ve bu iki durumun, mizacın temelini oluşturduğunu söyledik. Bu iki durum neydi hatırlıyor musunuz? Hatırlamayanlar için ben söyleyeyim. Nemlilik kuruluk, sıcaklık soğukluk durumları. Bu iki durumu, birbiriyle doksan derece kesişen iki eksende gösterelim. Bu eksenlerin birini nemlilik ve kuruluk durumu, diğerini de sıcaklık soğukluk durumu olarak adlandıralım. Bir varlığın ısısı, aynı anda, soğukluğa ve sıcaklığa doğru gitmez. Aynı anda nemlenip, aynı anda kurumaz. Çünkü, iki zıt yön, aynı düzlem üzerindedir. Tıpkı bir insanın, güneye ve kuzeye, ya da doğuya ve batıya aynı anda yürüyememesi gibi. Güneydoğuya ya da kuzeybatıya gitmenin mümkün olduğu gibi, bir varlık aynı anda ısınıp nemlenebilir, ısınıp kuruyabilir, soğuyup nemlenebilir veya soğuyup kuruyabilir. İşte sağlığımızı, mutluluğumuzu, hayatı sevmemizi, evlenince mutlu olmamızı, işteki başarılarımızı, derslerimizdeki performansımızı veya tüm bunların olumsuz versiyonlarını bize yaşatan bu karışımlardır. Peki, bu karışımlar, bedenlerimizde, ruhumuzda nasıl ve nelerin çoğalıp azalmasıyla gerçekleşiyor? Bu sorunun cevabı, ikinci dersimizin konusu olacak. Hıltlar, yani, salgılar. Geleneksel tıbbın deyimiyle, ahlat-ı erba. Ahlatın kelime kökeni hılttır. Eski terminolojiye girmeyi düşünmüyordum, ama duyarsanız hatırlayın diye bahsetme gereği duydum. Çünkü bu dersleri aldıktan sonra, ben mizaç ilmini biliyorum diyeceksiniz. Anasır erba, ahlat-ı erba nedir bilmezseniz, size, hadi canım, iyi öğrenmemişsin diyecekler. Lafı uzatmadan, hıltlar konusuna girelim. Hılt kelimesi yerine, salgı kelimesini de kullanabiliriz. Aldığımız besinlerin sindirimleriyle, ortam koşullarıyla ve vücudumuzun çalışması sırasında, açığa çıkan ve kanımıza karışan salgılara, hıltlar denir. Hıltlar dört çeşittir. İkisi nemli, ikisi sıcaktır. İkisi kuru, ikisi soğuktur. Bu noktada, bir şeyi hatırlamış olmanızı umuyorum. Hani elementlerin özelliklerinden bahsederken, ateş ve toprağın kuru olduğunu söylemiştik. Onun gibi, su ve havanın da nemli olduğunu söylemiştik. Ateş ve havanın sıcak elementler olduğunu, su ve toprağın da soğuk elementler olduğunu biliyorsunuz. İşte bu elementlerin vücudumuzda işlenmesiyle hıltlar, yani salgılar oluşur. Salgılar, onları oluşturan elementlerin özelliklerini taşırlar. Mesela, bal gibi, hava elementi özellikleri taşıyan, yani sıcak ve nemli olan bir element kaynağı tükettiğinizde, vücudunuzda hava elementinin salgı karşılığı olan kan hıltı, yani kırmızı kan salgısı oluşur.
Bu salgı, yani hılt, vücudun sıcaklığını ve nemliliğini arttırır. Eğer çok fazla tüketilirse, mizacı aşırı ısıtıp, aşırı nemlendirerek bir takım sorunlara, mesela ciltte sivilceler oluşmasına neden olabilir. O nedenle, aşırıya kaçıldığında, sirke veya limon gibi kuru ve soğuk dengeleyiciler kullanılması gerekir. Mizaç ilminde denge, her şeydir. Örneklendirmelerin ilginizi çektiğini, konuyu anlama noktasında işimizi kolaylaştırdığını biliyorum. Ama bu keyifli kısmı, sonraya bırakıp, önce biraz bilgi yüklenelim istiyorum. Sonra sizlere, hangi ürünlerin, hangi mizaçta olduklarını ve dengeleyicilerinin ne olduğunu söyleyeceğim. Dersimizin bu aşamasında, sanırım, artık bu hıltların, yani salgıların isimlerinden ve oluştuğu elementlerden bahsetmenin zamanı geldi. İlk olarak, sıcak ve kuru olan ateş elementinin vücudumuzdaki salgı halinin adını söyleyerek başlayalım. Sıcak ve kuru olan bu hılta, safra ismi verilmiştir. Safra hıltı, mesela çöl gibi veya sauna gibi sıcak ve kuru ortamlarda kaldığımızda, ortam şartları, nemli hıltları kurutup, soğuk hıltları ısıtacağı için oransal olarak yükselir. Sıcak kuru mizaçtaki gıdalarla beslendiğimizde de, artan bir salgıdır. Safra hıltı, vücuttaki diğer hıltlara etki edebilir. İlk derste söylediğimiz gibi, diğer hıltların kaynaşmasını veya ayrışmasını sağlayabilir. Mesela, kanın incelip, kayganlaşmasını sağlar. Safra ile incelen ve kayganlaşan kan, lenf sistemi içinde, ince damarlarda daha rahat hareket eder. Dört element dersimizden hatırlayın, ateş hızlı hareket eder ve diğer elementleri de hareket ettirir demiştik. Safra, gereğinden az olduğunda, kan her yere yeterince ulaşamaz. Elleri ayakları çok üşüyenler, tırnak renkleri beyaza yakın olanlarda safra gereğinden az orana düşmüş demektir. Yani, fasit olmuştur. Fasit kelimesi, yeterli seviyenin altını ifade eder. Safra, yeterli miktarda iken ise, kişide iştah olur. Karaciğerde artan safra sebebiyle, dudaklarda kuruma olur, yağlı şeyler yenemez ve susuzluk hissedilir. Safranın aşırı yükselmesi durumunda, kişi aşırı öfkeli olur. Bu durumda, vücudundaki sıcaklığı azaltacak ve nemlendirecek bir uygulama yapmalıdır. Ateş elementinin, hafif olduğunu ve yükselme eğiliminde olduğunu söylemiştik. Bu durumda, beklenen şudur. Safra yükselir, beyne ulaşır ve öfkeye sebep olur. Yapılması gereken başı soğutup nemlendirmektir. O nedenle, sevgili Peygamberimiz, öfkelenen insanlara abdest almalarını tavsiye etmiştir. Çünkü, ateşi su söndürür. Safra hıltı bedende, kanda, baş bölgesinde hatta ruhta bile yükselebilir, azalabilir. Bünyesinde safra hıltını baskın olarak taşıyanların mizacına, safravi denilir. Safravilerin, duygusal, fiziksel ve davranışsal özellikleri, sahip olmaları muhtemel hastalıkları, olumlu ve olumsuz yanları üzerine konuşacağız. Bu bölümde, hıltlardan bahsediyoruz.
İkinci salgımız olan kan, hava elementinin, yani sıcak ve nemli olan elementin vücudumuzda dönüştüğü hılttır. Kan salgısı, tıpkı dünyadaki hava gibi, oksijen taşıyan, devinim içinde olan bir maddedir. Kaslar, kalp, karaciğer ve tüm organlar kan ile işletilirler. Kan hıltının azalması ile vücut soğur ve kurur. Yaşlandıkça insanların kanı azalır. Vücutlarının giderek kuruyup kırışması ve soğuması ondandır. Kan hıltındaki nem azalırsa, kişide safra hıltı oran olarak yükselir. Çünkü vücudunda hararet aynı kalmış, fakat kuruma başlamıştır. Tam tersi, kan mizaçlı kişinin vücudu soğutulursa, bu kez, su elementi vücutta oransal olarak yükselecektir. Vücudunda kan hıltı baskın olanların mizaçlarına demevi denilir. Demevilerin karakteristik, fiziksel ve davranışsal özelliklerini ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Üçüncü olarak, su elementinin vücudumuzda hangi hılta dönüştüğünü konuşalım. Su elementi, soğuk ve nemli bir hılt olan balgam hıltına dönüşür. Balgam dediğimizde, aklınıza öksürerek attığımız balgam geldiğini biliyorum. Onunla sınırlamayın. Vücuttaki, yapışkan ve nemli olan, akıcı bu hılt, hemen hemen vücudun her yerinde vardır. Ancak, basenden alt kısma daha çok toplanır. Balgam hıltı başta çok olursa, kişide nezle, sinüzit görülür. Islak saçla gezenlerin sık sık bu rahatsızlıklara yakalanması bundandır. Baş bölgesinde balgam birikmesi depresyona ve fazla uyumaya yol açar. Romatizma, vücudunda balgam hıltı çok olanların sık sık şikayet ettiği bir hastalıktır. Balgam hıltını baskın olarak taşıyanların mizacı, balgami olarak adlandırılır. Balgamilerin fiziksel, davranışsal ve duygusal özelliklerini üçüncü dersimizde anlatacağım. Bu dersimizde bahsedeceğim son hılt, toprak elementinin vücudumuzdaki salgı hali olan sovda. Klimalı bir oda gibi soğuk ve kuru ortamlarda veya sirke gibi koruk soğuk ve kuru mizaçlı gıdalarla ya da diğer hıltların yanmasıyla vücudumuzda oluşan soğuk ve kuru hılttır. Mesela, buzlu su içenlerin karaciğerleri, karaciğerin mideye temas eden yüzeyinin soğuması sebebiyle kendini ısıtmak için çok fazla safra çeker. Bu miktardaki safra, aşırı ısınmadan dolayı yanar ve bu, tıpkı bir odunun külü gibi vücutta kalır. Bu kalıntı, sovda olarak kana karışır ve vücuda yayılır. Hareketsiz insanlarda, özellikle dizden aşağıdaki kısımlarda birikir. İlk dersimizde, toprak elementinin, mutlak ağır element olduğunu ve diğer elementlerle karıştığında en alta çökeceğini söylemiştik.
Vücutlarımızdaki kireçlenmelerin tümü, toprak elementinin çökmesinden oluşur. Hareketli insanlarda da, yüz ve göz çevresi gibi, hareketin olmadığı bölgelerde, kılcal damarların incelmesinden dolayı çökmekte ve lekelenmelere yol açmaktadır. Özellikle yüzünde, sovda sebepli lekeleri olanlar, bununla ilgili bilgiyi, yan taraftaki bu videomu izleyerek edinebilirler.
Vücudunda
Sovda hıltı baskın olanların mizaçlarına sovdavi denir. Sovdavilerin, fiziksel, duygusal ve davranışsal özelliklerini bir sonraki dersimizde anlatacağım. En baştan sona doğru sıralayarak, dersimizin bir özetini çıkaralım isterseniz. Sıcak ve kuru olan, ateş elementinin vücudumuzdaki salgı karşılığına, safra deniyor.
Vücudunda
Safra hıltı baskın olanların mizaçları ise, safravi olarak adlandırılıyor. Sıcak ve nemli olan hava elementinin vücudumuzdaki salgı haline, kan hıltı deniliyor.
Vücudunda
Kan hıltı baskın olanlara, demevi deniliyor. Soğuk ve nemli özelliklere sahip olan su elementinin vücuttaki salgı haline balgam deniliyor. Vücudunda balgam hıltı baskın olanların mizaçları, balgami olarak isimlendiriliyor. Son olarak, soğuk ve kuru olan toprak elementi, vücudumuzda sovda hıltı olarak bulunuyor. Sovda hıltı baskın olanlara, sovdavi deniliyor. Isı durumuna göre, balgamiler ve sovdaviler soğuk, safraviler ve demeviler sıcak mizaçlıdırlar. Nem durumuna göre ise, balgamiler ve demeviler nemli, safraviler ve sovdaviler kuru mizaçlıdırlar. Herkesin aklında aynı sorular olduğunu biliyorum. Mizacımı nasıl öğrenirim? En iyi mizaç hangisi? Aynı anda birkaç mizaç özellikleri taşıyorum, bu ne demek? Bunlar gibi sorularınız olduğuna eminim. Sonuncu sorudan başlayayım. Aynı anda, değişik mizaç özellikleri taşıyabilirsiniz. Sakın, konuyu anlamadığınız için veya bir şeyler kaçırdığınız için böyle hissettiğinizi ve mizacınızı çözemediğinizi düşünmeyin. Vücudunuzun değişik bölgeleri, aynı anda değişik mizaçlara sahip olabilir. Mesela, sol kolunu camdan çıkarmış bir taksicinin sağ kolu demevi, sol kolu sovdavi olabilir. Bunu, ağrıyan omuz ve dirsek eklemlerinde hissedebilir. Ya da, soğuk bir havada, döner kesen bir dönercinin yüz tarafı safravi, arka tarafı sovdavi olabilir. Bu sorunun cevabını biraz genişletirsem daha fazla kişinin aklındaki soruları dağıtacağımı düşünüyorum. İnsanın fıtri, yani doğuştan gelen bir mizacı vardır. Bunu, aynaya baktığınızda, mizacınızın fiziksel özelliklerinden anlayabilirsiniz. Fakat, kendinizde, hiç ummadığınız bir mizacın izlerini görebilirsiniz. Çünkü, mizaç, dış ortama, yediğiniz içtiğinize göre değişen bir olgudur. Saç yapınız bir demevi saçı olabilir ama soğuk ve nemli bir ortamda uzun süre kaldığınızda veya karpuzu, salatalığı, marulu fazla tüketip bir balgamiye dönüşerek, çok uyuyabilirsiniz.
Yani, birden fazla mizaç özellikleri göstermeniz normal. Bunu dert etmeyin.
Bedeninizi
Bu konuda bir bütün görmeyin. Çünkü, organlarımızın da mizaçları birbirinden farklıdır. Organlarımız böyle olmak zorundalar.
midelerimizin
Mizacı, beynimizin mizacı gibi soğuk olsaydı, hiçbir şeyi sindiremezdik. En çok sorulan sorulardan biri şudur, en iyi mizaç hangisi? Bu soruya bir soru ile karşılık vereceğim. Giysileriniz arasında, en iyisi hangisi desem, cevabınız ne olur? Sıcak bir yaz günü, en iyi kıyafetiniz bir kazak olamaz. Askılı tişörtünüz de, kış aylarınızın en iyi kıyafeti değildir.
Yani,
Mizaç, ortama ve şartlara göre değişir.
en iyi mizaç
Mizaç yoktur, sizin rahat hissettiğiniz, hiçbir rahatsızlık vermeyen mizaç, sizin için en iyisidir.
Benim mizacım
Ne sorusu ile meşgul olanlar, mizaç tespiti için bir sonraki dersi beklemenizi, bu arada, birinci ve ikinci dersleri arka arkaya izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki derste, safravi, demevi, balgami ve sovdavi mizaç özelliklerini, hastalık eğilimlerini, mizaç tedavisi ile baskınlıkları, fasitlikleri, mutedil seviyeye nasıl getireceğimizi anlatacağım. Derslerden ve başka faydalı içeriklerden, anında haberdar olmak için, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dersimize iştirak eden herkese teşekkür eder, sağlıklı günler dilerim.